Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube Berat kanalına hoş geldiniz. Ben Berat. Arkadaşlar bugün Clash of Clans oynuyorum. Ve şu an biraz sinirliyim. Niye diye sorarsanız video çektim. Elim avizeye gelmiş. O yüzden ses çok az duyuluyor. İkinci videoda gene e, ikinci videoyu yani biraz tutmaya, tutmamaya çalıştım ama iki elle yani yan oynandığı için tutmak mecburi. E, ikinci videoda da sonlara doğru yapmışım. Gene kötü gözükmüş. Duyulmuş yani. Bu üçüncü videoda sadece sol elimle tutacağım telefonu. Sağ elimle oynayacağım arkadaşlar. Her neyse. Hmm, bugün köyümü tanıtacağım. Bu benim ilk hesabım. Duvarlar dışında neredeyse her şey full, şu büyücü kulelerini basıyorum. Klan kalesinden gelen ganimetle bunu basmıştım. iki milyon vardı. <coughs> Sonra e, hava savunmalarını basmıştım. Bir tanesi de oluyor hala. İkinci hesabıma gelirse. İkinci hesabım tam da burada. Lan pardon, Soğudus değildi ya. Bunu da zaten üç demişler. Değil, iki demişler. bir buçuk milyon ganimet için bence saldırılabilir. Ne bağırıyorsun lan? Ben sana bağırma demedim mi lan milletin içinde? Yemiyor daha, bağıramıyor. Sesi kısıldı herhalde. Her neyse, bugün e, bu videoyu çekmemin amacı saldırıydı arkadaşlar. Bana saldırmışlar ama ben bir saldırdım ki bana Hero Star saldırmış. Onların ikincisi bana saldırmış. Golem Pekka tarzı. Ben de e, benim sırama daldım. Ama neyle daldım? Şimdi söylemeyeceğim. Ee, neden söylemeyeceğim merak edin diye. Az sonra zaten e, saldırdığımı göstereceğim arkadaşlar. Böyle saldırmış. Güzel de saldırmış ama üçleyememiş. Benim şu sağ olsun barbar kralım sayesinde üçleyememiş. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu burayı alıyor, toplar alıyor. Aslında bu top alırdı ya, topla okçu kulesi barbar kral olmasa. seksen yedide iki yıldız almış. Benim saldırım ise gördüğünüz gibi bakın elli tane büyücü. Şu e, sol köşeye saldım ilk önce. Daha sonra işte böyle saldırdım falan derken bir gelişmeler oldu. Şu ejderde hata yaptım. Üstte büyücüleri vermeyecektim arkadaşlar ki ejder kaçmasın. Orada ölsün. <coughs> <coughs> Ya aslında hastalık falan yok da boğazıma böyle bir gıcık geliyor ya konuştukça. Bir de nefes aldıkça böyle bir hava geliyor oraya, bir, bir şey oluyor. Neyse, buradan belediye binasını aldım. Aşağıdan Barbar Kral iki yıldız için yürüyor. Ve e, öylelikle bakın az kalsın gene avizeye koyuyordum elime. Şu kapıyı bir örtelim, ses geliyor ya. <coughs> Allah'ım yarabbim. Sonra işte böyle falan derken saldırı bitiyor arkadaşlar. Tam da yüzde altmış. altmış nerenin plakası? Tokat. altmış artı kırk yüz. Eksi altmış kırk. Artı yirmi altmış ve Tokat yapar arkadaşlar. <coughs> Ve ben Tokatlıyım. Aslında Erzurumluyum da. Erzurum'da bir geçmişim falan yok. Tokatlıyım diye geziniyorum ben de. Gizli testler falan şahane. İkinci hesaba gelirse şuradan hemen, burada yok. Dev istemiş ve bizde dev yok. Hemen aşağılardaydı. Ben bayağı kupa düştüm. Neden? Çünkü ganimet sıkıntıydı. Evet, bunu da dün bastım. Bir günlük bir e, emek sonucu duvarlar falan bastım bayağı. Bu duvarlar üçüncü seviye değil mi galiba? Evet, üç. Bunları az sonra e, gireceğim ve basacağım. E, göstermelik ne kaldı? Bir şey kalmadı gibi. Bu videoda böyle kısa bir videoydu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.